Yine hatta bir izleyicimiz var. Bekletmeyelim. Sonrasında devam edeceğiz sorularımıza. Dilaver Güzel hattımızda. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar dilerim.
Teşekkürler, buyurun.
Ee, benim sorum Özgür Bey'e şöyle olacak da bin dokuz yüz seksen üçte sigorta girişim var.
Evet. Evet.
yirmi beş sıfır altı bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Evet.
Şimdi e, haliyle bu sigorta uzadı, mevzu uzadı.
Evet.
Biz de emekliliğimiz de uzadı.
Hı hı.
Ben işten çıkarılı iki sene oldu.
Hı hı.
Ve daha iki senem var.
Evet.
Şimdi e, ben ne yapacağım? Yani bunu aslında size değil de devlete sormak istiyorum. Ben ne yapacağım yani? İki tane çocuğum var. Birisi üniversiteye gidiyor. Bir tanesi de normal ilkokula gidiyor.
Evet.
Şimdi ben e, size soruyorum. Yani emeklilik hakkı çıkacak mı? Nasıl olacak? Yani biz ne yapacağız? Ölüm mü diyorlar? Ne diyorlar? <laughs> Bunu bilmek istiyorum.
Evet, bin dokuz yüz seksen üç yılının kaçıncı ayında iş, ilk işe başlamanız?
E, Eylül, Ekim olsa gerek.
Tamam.
Yani tam hatırlayamıyorum ama.
Siz iki bin on beş tarihinde doğum gününüzde emekli olacaksınız. iki bin on beşin yirmi beş Haziran'ında emekli olacaksınız. Bu ta- Evet, bu tarihe kadar siz, eşiniz çalışıyor mu?
Sağ çıkarsak inşallah. Eşim çalışmıyor.
Eşiniz de çalışmıyorsa genel sağlık sigortasına gelir testi yaptırarak prim ödeyeceksiniz. Aylık kırk iki nokta seksen dört lira en az bu primi ödemeniz gerekiyor.
Ne, nereden nereden bulacağız? Bir de o da ödemek tamam da nereden bulacağız?
Şu da var.
Bir de o da var.
Ee, nereden bulacaksınızın dışında aynı zamanda siz gidip gelir testi yaptırmazsanız asgari ücretin iki katından daha fazla gelir elde ediyorsunuz diye aylık iki yüz elli yedi lira borçlanacaksınız. Ve bu borçlarınızı ödemediğiniz takdirde emekli de olamazsınız. Çünkü emeklilik müracaatında bulunan birisinin genel sağlık sigortası ya da sosyal güvenlik kurumuna herhangi bir borcu varsa bu kişiler borcunu kapatmadan emekli de olamaz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar aslında bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde çıkan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın kurbanı oldular ve hala bu yasanın maalesef sıkıntılarını yaşamaktadırlar ve yaşamaya da devam ediyorlar.
Evet. Kesinlikle öyle.
Çalışıyorsanız,
Yani çok perişan, sözünüzü kestim ama gerçekten yani bunu hakikaten kulaklarını bu kadar mı yani tıkıyorlar?
evet,
Yani ne yapıyorlar? Neden hiçbir cevap yok? Yani en azından bir cevap verseler, deseler ki oldu ya da olmadı. Yani biz de bilelim, ben şimdi şu anda çalışmıyorum. Ben ne yapacağım? Ayaklarım varis. Yani inanır mısınız? Yardıma diye gittim. üç beş lira alayım diye yardıma gittim. Varisten dolayı, ayaklarımdan dolayı samimiyetime inanın felaket durumdayım yani.
evet kesinlikle inanıyoruz. Tabii ki Türkiye'de zaten
Yani e peki yani nasıl olacak? Yani bunu duyan yok mu?
Şu anda emeklilikte yaşa takılanlar e, yaklaşık olarak beş milyon kişiydi. Emeklilikte yaşa takılanlara bir hak verilebileceği söylenilmişti. Ama daha sonra e, seçim öncesinde de en yetkili ağız e, Çalışma Bakanı çıkıp böyle bir niyetimiz yok dedi.
Evet.
İlk önce vardı. Evet, bu durumda olanlarla ilgili çalışmalarımız var dediler.
Ben de onu anlayamadım. Zaten Faruk Çelik Bey'e gerçekten bu konuda çok, yani o kadar kızgınım ki. Ya nasıl olur? Yani ben merak ediyorum. İlk önce var, sonra yok. Ya siz aranızda konuşup da var ya da yok olduğunu kesinleştirseniz de bize de ona göre söyleseniz olmaz mı yani?
Evet, şu anda işte e, en son yetkili ağız bu kararı verecek kişiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda bir yasa, torba yasa hazırlığı var. Torba yasada sizinle ilgili ve sizin gibi milyonlarca kişiyle ilgili bir karar verilecek. Ama ben olumlu bir yönde karar verileceğine maalesef inanmıyorum.
E zaten ben de inanmıyorum da ne olacak yani?
Çıkarsa, evet çıkarsa mutlu olursunuz. Ama görünen o ki emeklilikte yaşa takılanlara bir hak verilmeyecek gibi gözüküyor. Ben geçen programda da söyledim. Emeklilikte yaşa takılanlar bizim programlarımızı takip ederler. Hatta videolarımız yayınlanır. Beni eleştirenler de var. Orada işte ne diyor bu kişi? Ee, işte kendi işine baksın der gibi, hatta çok da fazla eleştiri de almıştım böyle dediğim için, ama ben ben bu hakkın verilmesini çok fazla derecede isterim.
E peki gelsin o zaman bizi dinlesinler daha iyi yani.
Tabii ki verilsin. Zaten bu hak verilsin diye emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Merve Hanım'la birlikte programımızın hemen hemen her programda değindik, yer verdik. Haklı mücadelenizde haklı olduğunuzu da sürekli söyledik. Ama görünen o ki emeklilikte yaşa takılanlara bir hak verilmeyecek. Siz iki bin on beşte doğum tarihinizde emekli olacaksınız, sistemden çıkacaksınız. Şu anda yine yaşını, primini bekleyenlerin Allah yardımcısı olsun diyelim.
Tabii sağ kalırsak inşallah yani Allah ömür verirse. Allah razı olsun yani siz de olmasanız yani en azından sizinle dertleşiyoruz bari de. Hiç olmazsa bir nebze de olsa yüreğimize su serpiyorsunuz. Uğraştığınız için Allah sizlerden razı olsun.
Sağ olun, eksik olmayın.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun.
Gerçekten sizi seyretmekle zevk duyuyorum. Bari hiç olmazsa moral buluyorum. Çünkü peşimizden koşturanlar var önümüzde.
Evet. Sağ olun. Ee, eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. Rahatsız ettim. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Her şeyiniz iyi ve güzel olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, tabii şu anda şunu söyleyelim.
Yine söz gelmişken aslında biraz bu konuyu gündeme getirelim.
Şimdi sosyal güvenlikle ilgili insanların duymak istedikleri şeyleri söylemeyi ben çok isterim.
Evet.
Arzularım. Ama sürekli olmadık ya da çıkmayacak bir kanunla ilgili de müjde, şu hakkınızda verilecek müjde, bu hakkınızda verilecek demek de istemem. Hayal kırıklığına uğratmak da istemem. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili benim son dönemdeki olayları çok sıkı takip ediyorum. Emeklilikte yaşa takılanlara bir hak verilmeyecek gibi gözüküyor.
Ama bu da tabii kesin değil ama bu şekilde gözüküyor. Torba yasanın içerisinde geçen programlarda söyledik. Ufak bir tekrar edelim. Bağkur'la ilgili Bağkur prim borcu olanlar, Genel Sağlık Sigortası'na prim borcu olanlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim borcu olanlar, Bağkur'a iki bin yılı öncesi, dört on iki bin öncesi ya da bir Ekim iki bin sekiz yılı öncesi iş yeri açmış, şirket ortağı olmuş ama kayıt yaptırmayanlara tescil hakkı, yani kayıt yaptırma hakkı verileceği yönünde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına para girecek yönde bir torba yasa hazırlığı var. Bunun dışında maalesef bir hazırlık yok.
Yine belki taşeron işçilerle ilgili küçük düzenlemeler olacağına dair evet konuşmuştuk.
Evet, bir taşeron işçilerle ilgili düzenlemeler konuşuluyor. Bunun dışında başka bir şeyin olacağını düşünmüyoruz. Aynı zamanda küçük bir ihtimalde olsa prim günü eksik olanlara bin sekiz yüz gün ve beş yıllık sigortalık süresinin borçlanma şansı yirmi bin beş yüz lira verip borçlanma şansı olabilir. Bunun dışında torba yasada özellikle sadece emeklilikte yaşa takılanlar değil, kadınların ne kadar çok konuşmuştuk. üç çocuk istenilmişti ama borçlanmalar iki çocuk içindi. Biz en az üç çocuk için olsun dedik. Borçlanmalar sadece sigortalı anneler değil de doğum yapan tüm anneleri kapsasın dedik. Bağkurlu anneler de borçlanma yapabilsin. Emekli sandığına tabi anneler de doğum borçlanması yapabilsin dedik. Çok konuştuk. Türkiye'nin gündemini çok meşgul etti ama unutuldu. O da bitti gitti.
Yine gelir vergisi teşvikine ilişkin bazı haberler çıkmıştı. Zannediyorum onlar da ertelendi.
Tabii kreşle ilgili olsun. Hatta bir ara hatırlar mısınız, programlarımızda çok konuşmuştuk. Doğumdan önce ve doğumdan sonra izin süreleri var kadınlara.
Evet.
İzin süresi o kadar verilecek, bu kadar verilecek falan derken şu anda konuşulmuyor ve unutuldu.
altı ay olmasına ilişkin. Evet.
Torba yasa ya da sosyal güvenlikle ilgili vatandaşlara hükümetin daha çok böyle hükümete yakın sosyal medya ve gazeteler sıkça doğru olmayan müjdeli haberler veriyorlar ve e, burada bir haber kirliliği var. Biz de elimizden geldiği kadar doğru bilgileri de aktarmaya çalışıyoruz Cuma günleri ve ben Bursa Hakimiyet Gazetesi'nde de üç gün yazıyorum zaten. Bir gelişme olduğunda muhakkak zaten biz gerçekten de müjdeli bir haberse o müjdeli haber, haberi vermeye de çok mutlu oluruz yani.
Hatta bir izleyicimiz var ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum. Belki torba yasayla ilgili olmayabilir ama Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde yine e, emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin başka bir düzenleme olmasını bekliyor musunuz?
Beklemiyorum. Aslında şöyle, şöyle beklemiyorum.
Seçim öncesinde.
Şimdi aslında bir seçim oldu. Ve iktidar partisi yüzde kırk beş oy aldı. Yani iktidar partisi olayı şöyle anladı. Herkes halinden memnun, emeklilikte yaşa takılanlardan memnun, Ee, emekli olanlar da, olmayanlar da, düşük maaş alan da, asgari ücretli de herkes halinden memnun. Çünkü ben geçen belediye seçimlerinde yüzde otuz sekiz oy almıştım. Şimdi yüzde kırk beş oy aldım. Demek ki çok seviliyorum, takdir ediliyorum, her şey çok iyi gidiyor deyip ona göre karar alacaklar. Siyasi iktidarlar hangi parti olursa olsun, hangi partinin olacağı bizi ilgilendirmiyor. Ama alacağı oyla birlikte evet vatandaş bana tepki göstermiş. Demek ki e, bazı vatandaşla ilgili kanunlar da çıkartıyorum diyebilirler. Ama vatandaşlar bunu maalesef seçimde kullanamadılar.
Evet.
Evet, iki bin on dokuz değil iki bin on sekiz tarihinde emekli olursunuz.
S S K'da geçersem aynı yine değil mi?
S S K'ya geçerseniz şayet bin iki yüz altmış bir gün üç buçuk yıl öderseniz iki bin on dört, iki bin on dördü tamamen bitirirsiniz. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi. iki bin on yedi yılında emekli olursunuz.
iki bin on yedi yılında askerliği de ödersem emekli olurum.
Evet.
Maaş da farklı olur diyor.
Maaş tabii daha farklı olur. Ne kadar çabuk emekli olursanız o kadar yüksek maaş. Her geç emekli olduğunuz bir yıl için otuz lira daha düşük maaş alırsınız. Evet, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Umarım bilgili, verdiğimiz bilgiler izleyicilerimizin işine yarar.
Evet, bazen hayal kırıklıkları yaşasalar da dediğiniz gibi doğru bilgileri aktarmaya çalışıyorsunuz.
Evet, bugün ofisime gelen biri başka birisi için gelmişti. İsviçre yurt dışı borçlanması için abisinden dolayı evraklarını bize getirdi. Yurt dışı borçlanma yapabilmemiz için. Eşiyle birlikte gelmişti. Eşi Özgür Bey gelmişken ben de size bir soru sorayım dedi. Ben işte bir yıl, bir buçuk yıl sonra emekli olacağım. İşte primlerimi şöyle ödedim, şu durum, durumum dedi. Ne kadar maaş alırım? Ben ilk önce siz ne kadar tahmin ediyorsunuz dedim. Özgür Bey ben bin yüz bin iki yüz lira tahmin ediyorum dedi. Bence siz dedim altı yüz seksen altı yüz doksan lira civarında maaş alırsınız dedim tahmini. Ee, olur mu öyle şey ya? Ben çevremden benim herkes bin lira alıyor, bin yüz lira alıyor. Bugün işte yaşlı annem var, babam var, onlar da o kadar alıyor. Öyleyse bir hesaplayalım dedim. Ne kadar alacaksınız diye. altı yüz seksen lira maaş bugün emekli olsa maaş alacağını gördü. Seneye emekli olacağı için bu maaş altı yüz seksen lira değil de daha az olacak. altı yüz elli liraya kadar düşecek ve bir hayal kırıklığı. Şu anda prim ödeyenler emekli olduğunda iki bin yılından sonra özellikle prim günü çok olanlar çevresinde bin lira bin yüz lira emekli maaşı alanlarla kendilerini kıyaslayıp ben de öyleyse en az bin lira, bin yüz lira alırım diye düşünüyorlar. Fakat emekli maaşlarında çalıştıkça primlerin düşmesi neticesinde, mesela torba yasa torba yasa diyoruz ya, en çok içinde olması gereken madde budur. Çalıştıkça hiç maaş düşer mi? Prim ödendikçe maaş düşer mi? Evet, düşüyor. Neden? Çünkü burası Türkiye dedirtecek bir olay. Çalıştıkça maaşlar düşüyor. on yıl sonra emekli olanlar, her zaman söylüyoruz, üç yüz elli lirayla karşı karşıya kalacaklar. Aylık bağlama oranlarında yapılan değişiklik neticesinde ve emekli olanlar hayal kırıklığı yaşamasınlar diye şimdiden kendilerine bir uyarıda bulunuyoruz.